Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben de hoş buldum diyelim. Çünkü bayağı bir süredir aslında Antep'teyim. Instagram'dan takip edenler farkındadır. Ancak YouTube'a bunu pek yansıtmak istememiştim. Ve şu an için an itibariyle artık İstanbul'dayım ve İstanbul'a geldiğim gün uçaktan indiğim anda haberimin oldu. Ollie'nin geldiğinin haberini aldım. Tabii ki bize yakışan şekilde bunu alıp Türkiye bire kasmamız lazım. Hazırsanız dört yüz seksen T L'ye direkt hızlı bir şekilde almak istiyorum bu karakteri. Ödeme başarılı dedi valla. dört yüz seksen T L'ye bayılttık kardeşim diyorum ve şu an için çok temiz bir yirmi dokuzuncu karakterimiz geldi. Ollie alan arkadaşlar Instagram'da beni etiketleyerekten Ollie aldığının ve beni desteklediğinin ekran görüntülerini hikayesinde paylaşsın. Ben de o kişileri kendi hikayemde paylaşacağım. Onun da sözünü vermiş olayım. Daha işimiz uzun. Türkiye birincisi yapacağız Ollie'yi ve şu an için hemen hızlı hızlı abi ne varsa basıyorum. Ollie çok güzel bir karakter. Muhtemelen zaten oynarken de bunu detaylı bir şekilde size aktaracağım. Şu an için yıldız gücü aksesuar hepsini alıyorum. Uçaktan indiğim gibi Ollie'ye Türkiye bire kasıyoruz. Bayağı kişi kasmış ama hepsini yakalayacağız. Şimdi karakteri kasmaya başlıyorum. Hakikaten karakterin mesafesini dahi bilmiyorum şu anda. Umarım e, yakın mesafedir. Lane'de oynarız abi çatır çatır. Bizim sevgili Deux mid'de oynayabilir rahatlıkla. Abi yok, yakın mesafe değil bu karakter. Bu karakter orta mesafe bir karaktermiş. Yemin ederim karakter... Oo, bin yedi yüz mü vurdu o? Dur bir dakika, nasıl? Hacı aksesuarım ne işe yarıyordu? Adamları yanıma çekiyordum herhalde. Ya bunun böyle hipnoz yeteneği falan bir şeyleri vardı abi. Dur şöyle bir şey yapayım. Ne oluyor şimdi? Abi bu aksesuar ne işe yaradı? Yemin ederim arkadaşlar biraz zamana karşı yarıştığım için pek incelemeden girdim ve ilk maçımı şu anda kazanmış oluyorum. Yine de bir bakmak istiyorum. Liderlikte tüm zamanlar savaşçılar yerelde şu an için Ollie ile birlikte yüz altmış altıncıyız. Let's go, geliyorum. Arkadaşlar valla elimizden geldiğince hızlı kasıyoruz. Hakikaten uçaktan indiğim gibi kasmaya başladım. Türkiye bir almak için ben onu alacağım. Öyle ya da böyle ben Türkiye birincisi olacağım. Ama biraz zor olacak görünüyor. Şu an için çok güzel kasıyoruz. beş yüz kupaya ulaştık bile. Yayını açalım, ne kadar oldu hemen bir bakıyorum abi. kırk beş dakika oldu. kırk beş dakikada beş yüz kupa. Bence çok iyi bir süre. Oğlum bu adamı hemen öldürün. Seri öldür. Seri öldür abi. Ver abi. Bitirdik, güzel. Liderlik tablosu savaşçılar Ollie ile birlikte hemen abi Türkiye'de değil dünyada yüz elli altıncı olaraktan girdik. Yerelde ise an itibariyle Türkiye beşincisiyiz. M M A'yi alacağız. Florian'ı da alacağız. Herkesi alacağız. Sıkıntı yok. Devam abi. Devam. Let's go. Arkadaşlar şöyle bir sekiz yüz kupa maçına girdik. Bayağı hızlıyız. Vallahi çok güzel bir şekilde farkı kapattık. Hem dünyada hem T R'de. Ama kasan tabii ki arkadaşlar var hızlı hızlı. Bakalım T R biri alabilecek miyiz? Yani en kötü ihtimal T R ikiyi alırız. Bunu da şeye sayarım yani. Uçaktan inmişim. Yani Antep'ten dört saatlik uykuyla gelmişim. Bu, bu videoyu arkadaşlar ben dört saatlik uykuyla çekiyorum. Artı canlı yayındayım. <laughs> Yani bahane gibi olmasın ama çok fazla olumsuzlukların üzerine yapıyorum. Ona rağmen hızlı bir şekilde başardığımızı da düşünüyorum ben.
Tabii ki hedefimiz T R biri almak her türlü. Tamam tamam tamam. Bizim Deux atabilir onu. Deux bir tane vursaydın lan. Yok, atamayacaksınız. Sıkıntı. İçeri doğru atlıyorum. Attım onu. Abi ne yaptım? Adamın ultisi beni etkilemedi. Şaka mı? Bu arada arkadaşlar Kick'te canlı yayına gireceğiz. Ve Kick'te bundan sonra daha bol bol yayınları göreceksiniz. Çünkü artık partneriz Kick'te. Ve şu an merak ettiğim şey şu ki ben acaba şu an T R'de ve dünyada kaçıncı sıradayım? Liderlik tablosuna hemen bakmak istiyorum. Savaşçılardan bakamıyoruz. Evet, bug'a girdi. Tamam, dünyada yetmiş dört, T R'de ise dördüncüyüz. Güzeliz, devam ediyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar dokuz yüz kupaya sıfır yenilgiyle birlikte gelmeyi başardık. Şu an için çok güzel ilerliyoruz. Yani yenilmedik. Daha bundan hızlısı ne kadar kasılabilir? Kasılamaz tabii ki. Hani biraz da geç başlamamızın neticesinde ve karakterin geç gelmesiyle birlikte biraz geriye düştük ama geldiğimiz nokta beni gayet tatmin ediyor. Şu anda dünya sıralamasını merak ediyorum. Türkiye sıralamasında zaten değişmemişizdir. Zaten üç kişi şu anda bin kupa yaptı. Biz dördüncü kişi olarak bin yapacağız ve T R bir almaya devam edeceğiz diye söylüyorum. Kesinlikle diyorum ve kurdum o baskıyı. Bu gitti abi. Korkma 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 korkma, atarsın her türlü. Let's go diyorum. Kick'te canlı yayında dört yüz on kişilik anlık seyircimizle birlikte dokuz yüz kupa, yetmiş yedi win streak. Bununla birlikte muhtemelen ben Spike win streak rekorunu da kırmayı düşünüyorum. Liderlik tablosunda savaşçılardan hemen bakıyorum. Ollie ile birlikte dünyada altmış sekizinciyiz arkadaşlar. Bayağı farkı kapattık. İlk binlerden ilk altmış sekize geldik. Yereli yine göstereyim, ayıp olmasın. Şu an beşinciyiz. Birisi yerelde şey mi değiştirmiş ha? Bu nasıl geçti? Bizi anlamadım yani. İnsan mıyız diye soruyorum kendime. yüz maç kazandık, dört maç yenildik ve şu an için güzel bir şekilde bin iki yüz kupaya doğru T R birinciliğini almak için varımızı yoğumuzu ortaya koyarcasına duo savaş topunda devam ediyor. Güzel bir gol geldi. Seri seri sıralamayı göstereceğim size. Dünyayı özellikle çok merak ediyorum. T R'de muhtemelen hala ikinciyim. Birinci olmak için çabalıyoruz dediğim gibi. Ama dünyada şu anda merak ediyorum ki kaçıncıyız? İlk binde bile değilken artık hacı ilk bini bırak ilk yirmiye girdik diye tahmin ediyorum. Hemen şöyle seriden geçtim. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi Kick'te canlı yayınlardayız. Bir sonraki sezon e, genel kupamızı yüz yirmi bin kasacağız ve bunu Kick canlı yayınlarında yapacağız. Açıklama kısmında Kick'in indirme bağlantısı ve beni takip etmek için Süleyman Serin olaraktan aratabilirsiniz. Dünyada on altıncı wow diyorum. Yerelde ise bin iki yüz onla ikinciyiz. Geliyor birincilik. Hadi bakalım. Arkadaşlar şu anda yanlış bilmiyorsam son maçtayız. Rakip bayağı bir counter attı. Bu biraz can sıkıcı benim için ama şöyle üzerlerine atlayıp abi bir şeyler yapmayı deneyeceğim.
Al topu. Götür hacı. Koltuğu alabilirsen gol gelir gibi. Ne diyorsun? Aldım bunu. Bunu da aldım ve çok da yakışır bir şekilde Türkiye birinciliği geliyor kardeşim. Şöyle tepelerine doğru atlayacağım ama stun atmakla ilgili bir şeyler deneyeceğim. Şöyle bir atlıyorum ve ultiyi koyuyorum abi. Şöyle bir fareli köyün kavalcısı olarak devam ediyorum. <laughs> Ya oğlum bu karakter ne böyle? İnanamıyorum ya. Abi çok enteresan, çok garip, çok güçlü bir karakter diye söylüyorum. Skill bir karakter. İyi bir şekilde oynarsanız yani alt edemeyeceğiniz rakip yok neredeyse. Özellikle o fareli köyün kavalcısı taktiğiyle akıyor. Ana! on bir kupa aldım oğlum ben. bin iki yüzün üzerindeyim diye. Abi inanamıyorum, hemen bir maça daha giriyoruz T R bir için. Aa, imdat, geçemedim oradan. Tamam tamam. Dur canı topla abi. Mortis biraz tehlikeli. Ve arkadaşlar an itibariyle gerçek dünya bir, daha doğrusu T R bir inşallah gelecek. Attın onu. Ya hacı mermini bekleseydin keşke, niye acele ettin? Helal lan, tamam attı. Süper abi. Çok güzel bir winimiz geldi. Gönül rahatlığıyla T R sıralamasında başlığın hakkını veriyoruz. Gene Türkiye bir olduk. Saatler sonra başlamış olmamıza rağmen dört saatlik uykuyla uçaktan indiğim gibi ayağımın tozuyla bir karakteri alıp T R bir yapan kişi Kod S R N. Sizler sadece ama sadece bu videoya like atarak ve dükkan kısmında da alışverişlerinizden önce S R N'yi destekleyerek ve Kick'ten de takip ederek bizim bu emeklerimizin karşılığını verebilirsiniz. Vallahi arkadaşlar normalde çıkışı yapıyordum ama Demaster yanımıza geldi. Biraz dedik kasalım. Ulan biraz dedik, içinden geçtik oyunu. Şu anda dünya ilk beşe çıkıyoruz. Hani bu kadar geç başlayıp şu anda bu kadar iyi bir noktaya gelmemiz vallahi helal olsun diyelim bize yani. Bir like'ınızı çok görmeyin. Dünyada ilk beş olaraktan bir Türk'ün şu anda en azından bizim bayrağımızı dalgalandıran kişi olaraktan yardırıyoruz. Attın hacı. Hop, let's go diyorum ve bin beş yüz beş kupa yüz doksan dört Kick seyircisiyle birlikte Brawl Pass Plus çekilişi yapıyorum Kick'te. Sizler de takip ederek birçok çekilişten faydalanabilirsiniz. Liderlik tablosunda kanıt olsun diye şöyle göstermek istiyorum. Ben bu karakteri kasmaya devam edeceğim. Bugün Kick'te olacağız. Siz bu videoyu izlediğiniz sırada Kick'te yayında olabiliriz yani. Dünyada ilk beşteyiz, artık ilk sayfadayız. Gerçekten yaptık bu sporu yerelde. En yakın arkadaşa iki yüz kupaya yakın fark atmışız. Ve videomuzun sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bay bay.